Aynur Akgün konuğumuz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Onur duydum davetiniz için. Hoş bulduk.
Biz de çok onur duyduk gerçekten.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir enerjiniz var. Yeşillerle geldiniz. Yeşilin enerjisine, güzel enerjisine her zaman inanmışımdır.
Karşıdaki böyle güzel olunca ve yeşiller e, karşılıklı olunca güzel olmamak mümkün değil.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim iltifatınıza.
Aynur Hanım, şimdi e, metafizik yaşam koçluğuna mı dönüştü diye bir soru yönelteceğim aslında.
Buyurun.
Ama e, yaşamımıza e, neler katıyor bu koçluk e, ya da e, bunu nasıl ayırabiliriz yaşam alanında?
Tabii ki. E, kısaca özetleyeyim. E, yaşam koçluğu kişinin tek başına sosyal ortamda artık akrabalık, komşuluk, arkadaşlık ilişkileri zayıfladığı için mutlaka bir danışanla e, kendi özel hayatını paylaşarak doğruyu ve ya da yanlışı ayırt etmeye çalışıyor. Metafizik ise aura üzerine çalışmayı ifade ediyor. Köklerden gelen sıkıntıları anlatıyor.
Evet.
Dış etkenlerden gelen sıkıntıları anlatıyor.
Evet.
Bunların çözümlemelerini anlatıyor. Dolayısıyla yaşam koçluğu evet köklerden besleniyorsa e, şifacılık demeyelim bunun adına.
Ama her iki alanı mix yapıp yaşam koçluğu şeklinde mi sunduk diyelim aslında?
Evet, tabii tabii mix yapıyorsunuz. Hem sizin pozitif enerjiniz hem de yaşanmışlık tecrübeleriniz, köklerinizden gelen enerji e, akışı karşı tarafla beraber yol yürümeyi sağlıyor.
Evet. Pozitif ve negatif enerji diyelim.
Negatifi sevmiyoruz, zikretmiyoruz, duymak dahi istemiyoruz ama hayatımızın içinde tabii ki var.
Evet.
Ve bu kaçınılmaz.
Ee, peki e, bunu çok merak ediyorum. Hayatta birçok şey öğretilebilir aslında.
Evet.
Ee, araba kullanılabilir, ee, bazı araba kullanıldığı gibi bir takım şeyler, ya birçok şey aslında e, öğretilebilir.
Evet. Evet. Evet.
Peki metafizik öğretilebilir mi sizce?
Ee, o kadar harika bir soru ve bana çok sık soruluyor. Her zerresi, her kelimesi dahil öğretilebilir, anlatılabilir.
Evet.
Ama uygulayabilir mi? Hayır.
Neden?
Uygulaya, uygulayabilmesi için atalarımızın kainat kurulduğundan bu yana süregelen köklerle e, özel bir pozitif akış içerisinde olması lazım ve çakralar üzerinde e, nakşedebiliyor olmuş olması lazım.
Hı hı hı. Evet.
Yani herkes e, tıbbı okur ama cerrah başka bir şeydir.
Peki şey gibi diyebilir miyiz? Mesela Biliyorsunuz masaj insanın vücudunu genel anlamda rahatlatan bir e, e, uygulama.
Kesinlikle doğrudur.
E, ve ben her zaman aslında masajı inanılmaz çok seviyorum ve öneriyorum. Yani fiziksel olarak tüm hücrelerimizin gerçekten e, en azından oksijen alabilmesini sağlıyor ve kan dolaşımını hızlandırmak amaçlı e, çok sevdiğim e, bir e, yöntem aslında.
Doğru. Doğrudur. Evet.
Bunu peki metafizikle beraber mix et, edebilir miyiz sizce? Yani onun başlıca...
Şimdi vücudun e, çakra bölgeleri, e, tepe çakradan kök çakraya kadar yedi çakramız var.
Evet. Evet.
Ve bir bilinçaltımız var. Bu çok farklı bir konjektör.
Evet.
Yani çakralarımızdaki blokajlar bazı nedenlerden ötürü olur. Masajla bu çakraları açamayız. Dolayısıyla bunun çakralar üzerinde özel bir çalışma yapmak.
Kodlamalar yapabilir miyiz?
Kodlamalar yapabiliriz. Esmalar, esmalar, esmalar yapabiliriz.
Kısacası öyle diyebiliriz aslında. Evet.
Mesela e, Ayetel Kürsü'yü hepimiz biliriz.
Evet.
Hepimiz de çok severek okuruz. Ama içindeki esmaları ve ismi azam şifrelerini ancak bir metafizikçi hangi noktada olduğunu bilebilir. Evet, masaj çok önemli ve vücudumuzu dinlendirir ve derimizin nefes nefes almasını sağlar.
Bir de kan dolaşımını hızlandıran bir... Evet.
Ama metafizik e, asla bunun paralelinde e, bir akış değil.
Anladım ama kodlamalarla beraber.
Kodlamalar, esmalar, kişinin karması üzerine almış olduğu negatifin pozitife dönüşmesidir.
Esmalar, evet. Peki bu durumda kimler size başvurabilir?
Ee, tamam, çok güzel. <laughs> Ben çok reklamları sevmiyorum.
Yani hangi durumda? Evet, kimler hangi durumda?
Evet, çok reklamları sevmiyorum ama şöyle, doğuş anı itibariyle alabileceğimiz gibi negatif enerjiyi, bu nazardır ya da dışarıdan yapılan bazı olaylardır ya da geçmişimiz, köklerimizden gelen ahlar, intizarlar, veballer bir takım blokajlar oluşturur.
Evet. Hı hı.
Bu blokajları hissedince tek başına bunu aşmak mümkün olmadığı için bir danışana sormak gerekir diye düşünüyorum.
Tabii ki mutlaka öyle.
Buyurun.
Ee, peki bazı ilişkilerde e, bazı uzmanlar e, aracılığıyla ya bir takım konular aracılığıyla evet ilişkiler düzeltilebilir.
Evet, aile terapistleri gibi.
Peki metafizik yoluyla düzeltilebilir mi?
Doğru. Kesinlikle evet. Aslında bir şeyin yürümediğini fark ettiğiniz an, bu işte, evlilikte, aşkta, başarıda, yol yürümede bir takım eksiklikleri kendimiz fark edip idrak ettiğimizde aynen öyle eksiği, eksik olanı, pirincimiz bitti kapta, eksiği doldurmak için markete gidip pirinç almamız lazım.
Alma verme dengesi gibi diyebiliriz. Evet. Evet, evet.
Yani eksilen enerjimizin yerine yenisini doldurmak gerekir.
Peki hocam, blokaj nedir?
Aa, harika.
Buna eğer e, biraz böyle e, çok da aslında sevdiğim bir konu blokaj ama uzman e, dilinden bunu kesinlikle dinlemek isterim.
Tamam. İnşallah daha uzun bir programda yani metafiziği anlatmaya
Evet. Tabii ki daha sonraki programlarda sizi tekrar konuk etmek isteriz.
rica ederim. Tabii ki keyifle gelirim. E, metafizik bir beş dakikada anlatılabilecek kadar e, çok kolay değil.
Evet.
Blokajlar insanın yaşamında var olan ama kainat kurulduğundan bu yana var olan negatif enerjinin auramız üzerindeki tıkanıklığıdır blokaj.
Peki bu nasıl kaldırılır hocam?
Yani işte o dediğim gibi auranın akışı kalp bölgesi mi, rızk bölgesi mi, e, ikna bölgesi mi, e, hangi bölgede varsa oraya ufak dokunuşlarla, esmalarla ve dualarla ve dokunuşlarla evet kalkar.
Günümüzde ve hayatımızda esmalar ve dualar son zamanlarda çok önem e, yer aldı biliyorsunuz.
Ama kainat kurulduğundan bu yana esmaları e, her birimizin tek şifa kapısı e, Allahu Teala.
Evet. Evet.
Onun için o kapıyı kaç defa çalacağımızı, hangi tonajda çalacağımızı bilmek lazım.
Peki sevgili seyircilerimize önermek istediğiniz önemli anekdotlarınız var mı? Çok üzerine özellikle şunu yapmaları gerekiyor. Ee,
Tabii ki çok büyük keyifle zaten benim bu programlara katılma nedenim hani bir kelime anlatabilir miyim?
doğru bilgiyi aktarmak.
Evet, yani ben şimdi diyorum ki arkadaşlar ben falcı değilim.
Çünkü bilgi kirliliği de çok biliyorsunuz hocam.
Tabii ben falcı değilim, ben tarotçu değilim, ben e, tenzih ediyorum. Ama ben bir metafizikçiyim. Bunu da zikrederken çok büyük keyifle zikrediyorum. Diyorum ki bunun değeri pahayla biçilmez. Ben bilgilerimi buraya yatırıyorum. Almak isteyen bunu alıyor. Yani onun için buradayım. Dolayısıyla tabii ki bütün dinleyicilerime, Beyaz T V'yi takip eden herkese diyorum ki sabah kalkın ve aynaya bakın. Kendinizi bir görün ve şükürle başlayın. Size şu anda size neler bahşetmiş Rabbim.
Evet.
Ama arkadaşım daha yüksek bir yerlerde de ben daha buralardayım. Bak o da bana kaşını kaldırdı. Ee, işte o da bana bir laf mı geçirdi deyip mutsuz olmak yerine şükürle başlayıp şükürle çoğaltmalıyız mutluluğu.
Değil mi? Her zaman şükretmek gerekiyor.
Tabii ta daima şükür. Daima şükür. Ama şükrümüzün dışında, istemimizin dışında var olan, yani bu enerjiyi biliyorsunuz. Yani bu bir nazar oluyor, başka bir yapılan çalışmalar oluyor ve bir sürü çalışmalar var negatif.
Eğer buna da düçar olunmuşsa o zaman bir metafizikçiye gelinmesi gerekiyor. Başka çare yok.
<laughs> Peki şimdi ben negatif ve pozitif enerjiye inananlardanım gerçekten.
Evet.
Ne düşünürseniz, evrene ne gönderirsek onu gerçekten alıyor muyuz?
Evet.
Bunu ben çok merak ediyorum.
Şimdi evet.
Her zaman diyorlar ya işte evrene ne gönderirsiniz, ne istersiniz?
Aa, çok tatlısın. Çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Şöyle ben bunu izah edeyim. Sabah kalktık. Ben milyarder olacağım, ben milyarder olacağım, ben milyarder olacağım. Olamazsınız. Evrene diyorum ki ben çok güzel olacağım. Çok olamazsınız. Olabilmek için yola çıkmak lazım. Yani gayretin olması lazım. Yani o gayretin de o pozitif anlamda olması lazım.
Evet.
Kendiniz için güzelliği, iyiliği düşünürken benim için de düşünmeniz lazım.
Evet.
Kendiniz ilahi bir yardım bekliyorsanız başka birine de yardım etmeniz lazım. Birini ağlatırken siz mutlu olamazsınız.
Evet.
Dolayısıyla siz bir milyon kere ben çok zengin olacağım, çok başarılı olacağım, dünya beni tanıyacak ama o bir taraftan da bir mazlum ağlıyor. E olamazsınız yani, mümkün değil.
Evet.
Onun için ne diyoruz? Diyoruz ki biz pozitif enerjiyi sadece kendimiz için değil, çevremiz için de düşünmediğimiz ve bu paylaşımı yapmadığımız müddetçe günde bin kere ben çok zengin olacağım demeyle zengin olunmaz ya da <laughs> ben çok mümkün değil yani.
Değil mi?
Bu aslında söylem eksik olduğu için bugün bu masaya yatırıp tartışıyoruz. Böyle bir söylem olamaz yani.
Peki az önceki konuyla bağlantılı olarak şükür etmek e, bununla bağlantılı mıdır?
Evet. Evet.
Aynı zamanda pozitif bir...
Tabii ki. Tabii ki şükür. Yani şöyle düşünün. Buraya geldim, beni çok güzel ağırladınız. Kapılarda karşıladınız. Yani ben bu mutluluğu tarif edemem. Çok mutluyum. Şimdi bunu benim yansıtmam lazım burada, değil mi?
Evet.
Bu bir teşekkür.
Bu da bir teşekkür.
Ve bu, bu teşekkür tabii. Yani eşittir şükür. Şimdi ben bunu nasıl nankörlük yapabilirim?
Evet sevgili hocam. Son olarak size bir soru daha yöneltmek istiyorum.
Buyurun. Hay hay buyurun.
Vaktimiz de e, daralmışken. E, peki bu e, size geri dönüşümü nasıl oluyor? İnsanlar sizden bu konuyla ilgili nasıl yardımlar alıyor?
Herkes kendinde bir takım sıkıntılar hissettiği zaman, yani siz dolmuşta yolculuk yaparken, uçakta yolculuk yaparken, mesai arkadaşınızla diyalog halindeyken inanın onun negatif enerjisini alırsınız.
Dış faktörler de etkili değil mi bu arada?
Alırsınız. Evet, yani illa size özel bir şey yapılması gerekmez.
Evet.
Siz hiç durduğunuz yerde çalışırken masa arkadaşınızı istemeyen birisi farklı bir çalışma yaptırmıştır. Sizin diyalog sonucu.
Peki çok kısa araya gireceğim hocam izninizle.
Tabii buyurun.
Çekim yasası diyebilir miyiz buna?
Tabii ki aynen öyle. Mesela eşiniz, sevdiğiniz, aşık olduğunuz biriyle evlendiniz ya da adamcağız evlendi. Ve şu anda benim böyle bir danışanım var.
Diyor ki hayatım kaydı eşimle evleneli, aşık oldum, evlendim, onun bütün karmasına girdim. Çıkamıyor şimdi adam. Debeleniyor, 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 çıkamıyor.
Şimdi karşılıklı karmalara girildiği zaman da hani işte bana uğurlu geldi ya da uğursuz geldi diye bir e, tam o noktadayız aslında, değil mi?
Evet. Evet, evet, evet. A- aynen öyle. Yani ne diyoruz burada? Diyoruz ki söyle arkadaşını, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yani diyalog halinde olduğumuz insanların da enerjisi içerisinde negatif alıp yolumuzu, işimizi, aşkımızı, rızkımızı blokajlarla kapatabiliriz.
Evet. Ay, ama
Beraber olduğumuz sevgilimiz de çok etkili. Yani eşimiz etkili, komşumuz etkili. Dolayısıyla herkese çok mesafeli ve çok sevgiyle yaklaşıp çok özellerine girmemek lazım.
hocam çok etkilendim gerçekten verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı.
<laughs> Çok teşekkür, teşekkür ederim.
Ben bile sizden en kısa zamanda bir seans almak istiyorum.
Lütfen gelin. Zaten bu kadar sürede gerçekten olmuyor. En kısa zamanda bekliyorum sohbeti.
Zaten e, şu anda gerçekten sevgili seyircilerimize doğru bilgiyi aktarmak, e, yanlış bildikleri, çünkü etrafta gerçekten her alanda, her konuda e, olduğu gibi bilgi kirliliği çok biliyorsunuz.
Evet. Çok şükür. Evet. Evet. Maalesef, maalesef.
Yani e, yanlış e, yerlerde olabiliyoruz, yanlış konularda olabiliyoruz.
Allah korusun.
O yüzden şu anda sizin aracılığınızla, siz değerli uzmanlarımız tarafından gerçekten bilinçlendirilmek e, ve doğru yerde, doğru noktada olmak e, sizinle beraber hakikaten bizim için büyük bir şans.
Evet. Evet, bizim de borcumuz, bizim de borcumuz bunu anlatabilmek, bunu söyleyebilmek, her alanda bunu zikredebilmek, bunu söyleyebilmek durumundayız.
Estağfurullah.
Yoksa derde düçar olan vatandaşımız ya da insanımız çok farklı yerlerde görüyoruz, duyuyoruz, üzülüyoruz, kahroluyoruz. Ee, bunlara prim vermemeleri için dilimin döndüğünce anlatmaya çalışıyorum.
Peki hocam, son olarak vaktimiz daralmışken eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Buyurun. Tabii ki. Ya çok keyifle. Evet.
Benim e, kaçırdığım bir takım sorular olabilir.
Ha, estağfurullah, siz hiçbir şeyi kaçırmadınız ama çok engin bir bilgi metafizik.
Evet, çok merak ediyorum. İşte bana dua edin, dua edin deniliyor ya.
Tabii ki, buyurun.
Peki kişinin duası karşı tarafa e, yani olabiliyor mu yani gerçekten öyle bir hani hani iyi niyet, kötü niyet diyoruz ya ona.
Kişinin e, yani kötü niyet sonun hesabını verecek ahirette. Yani dua başka, beddua başka.
Evet hocam.
Beddua yedi kat çıkıyor, dönüşü yedi parçaya bölünüyor, en büyük parça edene geliyor. <laughs> Onun için çok akıllıca yapmak lazım.
Çok teşekkür ederim Aynur Hanım, gerçekten ayaklarınıza sağlık.
Estağfurullah.
Ee, tekrar ilerleyen dönemlerde sizi stüdyomuzda gerçekten e, görmek istiyoruz.
Keyifle, keyifle.
Hoş geldiniz tekrar.
Ben de Beyaz T V'ye ve sizlere, bütün ekibe çok teşekkür ediyorum.